Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Denge etkeden faktörlerin artık sonuna doğru yaklaştık. Bu dersimizde sıcaklığın ve katalizörün dengeye etkisi diyeceğiz. Hadi şöyle bir toplanın, sıcaklığın denge etkisiyle dersimize başlayalım. Sıcaklık hem dengeyi hem de denge sabitini etkiler. Bak, bundan önceki gördüğümüz etkeden faktörlerimiz neydi? Derişim, derişim. Tamam mı? Birinci gördüğümüz etkeden faktör derişimdi. İkincisi basınç, basınç hacimdi. Tamam mı? Şimdi üçüncüsündeyiz. Sıcaklık. Sıcaklık. Şimdi bunların ilk ikisinde K C değişmiyordu. K C'miz değişmiyor. Sadece denge değişiyordu. Tamam mı? Denge etkileniyordu. Burada da K C değişmiyor. Değişmeyeni şöyle sabit yaptık. Ama bu sıcaklıkta üçüncüsünde hem denge, bak denge değişiyordu. Yukarı ya da aşağı oluyordu. Yukarı ya da aşağı oluyordu denge. Ama buradaysa sıcaklıkta hem denge değişebilir hem K C değişebilir. Sıcaklık ne yapıyormuş? Denge sabitine yani K C'ye de etki ediyormuş. Hatta ve hatta bu etkeden faktörler arasında K C etkeden tek faktör sıcaklık. Tamam mı? Sıcaklığın denge etkisi tepkimenin endotermik veya egzotermik olmasına göre belirlenir. Yani dengeye sıcaklığın etkisini incelerken öncelikle tepkimenin türünü belirlemeliyiz. Endotermik mi? Egzotermik mi? Buradan yola çıkarak yorumlarımızı yapacağız. Tepkimelerde ısının olduğu tarafta sıcaklık daha fazladır. Sıcaklık artırılırsa denge sıcaklık azaltacak tarafa yani sıcaklığın olmadığı tarafa kayar. Sıcaklık azaltılırsa sıcaklık artacak tarafa doğru, doğru yani ısının olmadığı tarafa doğru kayar diyor. Bu ne demek? Kısaca endotermik tepkime. Isı nerede? Girenlerde. Sıcaklığı sen artırırsan ısının olduğu taraf daha fazla artar diyor. Bu taraf daha fazla artarsa dengeye gelebilmesi için ısının olmadığı tarafa kayar. Y'nin olduğu tarafa kayar denge diyor. Egzotermik tepkimelerde ısı nerede? Sağ tarafta. Sen sıcaklığı artırırsan sıcaklığın olduğu taraf daha fazla ısınır. Denge doğal olarak tekrar korunabilmesi için sola kayması gerekir diyor. Sıcaklığı artırdığın takdirlerde böyle. Düşürdüğün takdirlerde de sıcak ısının olduğu taraf daha çok düşüyor. Sol taraf daha çok düştüğünden dolayı denge endotermik tepkimelerde düşürdüğünde sola kayıyor. E, pardon, endotermik tepkimelerde sola kayıyor. Egzotermik tepkimelerde ise ısının olduğu taraf düştü bak, sağa kayıyor. Bu yorumları yapıyorsun. Şimdi tek tek işleyeceğiz. E, derişimler falan nasıl değişir onları da göstereceğim. Ama şuraya gel bir bak. Bak buraya şöyle yıldız mıldız koy. Denge sabiti K C yalnızca sıcaklıkta değişir. Çok önemli bir bilgi. Sürekli de kullanıyoruz zaten. Sıcaklığın etkisiyle denge ürünler tarafına kayarsa, yani denge sağa kayarsa K C artar. Girenler tarafına kayarsa denge küçülür. Neymiş? Denge ürünlere sağa kayarsa K C artıyormuş. Sola kayarsa K C azalıyormuş. Bakın arkadaşlar.
Sıcaklık artar ya da azalır demedim. Denge sağa kayıyorsa, tamam mı? İster sıcaklığı düşürerek kaydır e, sağa, ister sıcaklığı artırarak sağa kaydır. Fark etmez. Denge sağa kayıyorsa, tamam mı? Yani sağ derken sağ tarafa kayıyorsa K C artar. Sola kayıyorsa K C ne oluyormuş? Azalıyormuş. Tamam mı? En önemli bilgi burada. Yıldızı koydun. A. Endotermik tepkimelerde. Az önce yukarıda söylediklerimizi aslında bir nevi tekrar edeceğiz. Sıcaklık artırılırsa ısı nerede abi? Sol tarafta. Sıcaklığı artırdın. Denge nereye kayacak? Yorum yapıyorsun. Sağa kayıyor. Şimdi de, denge sağa kayarsa C O iki ve H ikiler ne yapacak? C O ve H iki O'lara dönüşecek. Doğal olarak C O iki ve H ikinin derişimi azalır. C O ve H iki O'nun derişimi ise artacak. Tamam mı? C O iki ve H iki gazların derişimi ise nereden şu? Şu çok pardon. Çok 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 pardon. Şu şurası azalıyor. Tamam mı? O azalan şurası. Burası azalıyor. Bu tarafsa artıyor. Niye? Denge sağa kaydı. Denge sağa kaydığından dolayı K C ne olacak? K C artacak. Peki K C dediğimiz şey neydi? K C emekti hocam. Evet, K C emekti. K C dediğimiz şey K ileri bölü K geriydi değil mi gençler? Şimdi sıcaklık artarsa K ileri de artar, K geri de artar. Ancak K ileri K geriye göre daha fazla artar. Bu on artıyorsa bu beş artar. Tamam mı? Böldüğün zaman artık K C daha büyük bir değer olmuş olur. İkisi de artıyor ama K D, K ileri daha fazla artıyormuş. Tamam mı? Bu birinci yorumumuz. Sıcaklık azaltılırsa, şuraya şöyle bir silelim. Endotermik bir tepkimede sıcaklık azaltılırsa ne olur? Isının olduğu taraf daha fazla azalır. Denge doğal olarak sola kayar. Denge sola kayarsa şunların derişimi ne olacak? Azalacak. Niye? C O iki ve H ikiye dönüşür ama bunların derişimi ise artacak. Denge sola kaydığından dolayı K C azalır arkadaşlar. Dengenin sola kaldığı durumlarda K C azalıyor. Sağa kaydığı durumlarda denge K C artıyor. Tamam mı? Sıcaklığı düşürdüğünden dolayı K ileri de azalır. K geri de azalır. Ancak K geri çok daha fazla azalacağından dolayı totalde K C küçülür. Tamam mı? Bak burada da bu yorumları yapmışız. Grafikler üzerinde gösterecek olursak bu anlattığımız kısımları şöyle gösterebiliriz. Ee, ne diyor? Endotermik tepkime sıcaklık artırıldığında, sıcaklığı artırdığımızda ne oluyordu? Şurası denge sağa kayıyordu. Denge sağa kaydığından dolayı derişimi zamanla azalıyor. Bunun ise derişimi zamanla artıyordu. Aynı şekilde endotermik tepkime sıcaklık azaltıldığında denge sola kayacak. Sola kayacağından dolayı C O iki ve H iki miktarı artacak. Diğerinde miktarı azalacak diyeceğiz. Tamam. Grafiklerimiz bunlar. Endotermik tepkimelerde böyleydi. Egzotermik tepkimelerde durum farklı mı? Durum farklı değil. Ya da boş bir alanda göstereyim bunu. Daha da pekiştirelim. Ee, tepkimemiz neymiş? Şu tepkime.
N O ikiden iki N O, pardon şöyle bir tepkimeydi değil mi? N iki O dört oluşmuş. Şurası iki artı ısı. Bak egzotermik bir tepkime. Egzotermik bir tepkime. Eğer sıcaklığı artırırsan, sıcaklık arttığında sıcaklık ne tarafta? Ürünler tarafında. Bu tarafın sıcaklığı daha fazla artacak. Dengeye gelebilmesi için denge nereye kayıyor? Sola kayıyor. He, sola kal-, kaydığında N iki O dört derişimi, derişimi köşeli parantez gösterdim, azalır. N O iki derişimi ne olacak? Artacak. Tamam mı? Şimdi K C nasıl değişir? Dengenin sola kaydığı durumlarda K C azalır. K C azalır. K ileri ve K geri. Bunlar nasıl değişir? Artar mı azalır mı? Sıcaklık artarsa her zaman K ileri ve K geri artar arkadaşlar. Tamam mı? Sadece K geri daha fazla arttığından dolayı, hani K C dediğimiz şey K ileri bölü K geriydi ya. K geri daha fazla arttığından dolayı totalde K C küçüldü. Ama ikisi de artıyor. Bunu unutma. Sana şey sorsaydık, toplam molekül sayısı. Bak bir molekül iki moleküle dönüşüyor. Toplam molekül sayısı da artardı. Tamam mı? Yine başka bir yorum şeklimiz. Sıcaklık azaltılırsa egzotermik tepkimede ısının olduğu taraf azaldı. O zaman denge sağa kayacak. Dengenin sağa kaydığı için N iki O dört derişimi ne olur? Artar hocam. Çok güzel. N O iki derişimi denge sağa kaydığından dolayı azalır. K C dengenin, bak sıcaklık azaltılsa dahi denge sağa kayıyorsa K C artar. Sıcaklık azaldığından dolayı K geri ve K ileri azalır. E hocam bu nasıl oluyor ya? K geri ve K ileri azalıyor ama K C artıyor. Şöyle, şöyle dostum. Tamam mı? K C dediğin şey K ileri bölü K geri değil mi? K geri, K ileri, e, K geri daha fazla azalıyor. K ileri ise daha az azalıyor. Totalde böldüğün zaman K C daha yüksek çıkıyor. Okey. Toplam molekül sayısı iki molekül tek moleküle döndüğü için e, bu da şey olmuş oluyor. Azalmış oluyor toplam molekül sayısı. Bu yorumları böyle yapabilirsin. Grafiğe dökmek istersen dökmeyelim. Hazır şurada var. Bir daha çizmeyelim. Bak söylediğimiz kısımlar. Böyle de grafiklerimiz elde edilir. Evet. Olay buydu. İki tane örneğimiz var. Sırayla bakalım. Sabit hacimli kapta dengede bulunan sistemin sıcaklığı artırılıyor. Biraz yakınlaştırayım sizin için. Şöyle. İyi mi? Bir tık daha yakınlaştırabilirim isterseniz şu şekilde. Heh.
Buna göre sıcaklık artırılıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Önce ısı nerede ona bir bak. Isı burada. Sıcaklık artırılıyor. Isının olduğu tarafa artarsa denge sola kayacak. Dengenin sola kaydığı durumlarda K C ne olur? Azalır. Sıcaklığı artırdığımızdan dolayı K ileri ve K geri ne olacak? Artacak. Tepkime ileri ve geri yönde hızlanır diyor. Doğru. Denge girenlere kayar. Doğru. Sıcaklık arttığında sabit hacimli bir kaptı. Hani P V N R T gazları hatırlarsan madde ekleyip çıkarmadık. Bu zaten sabit. Bu da hacim de sabit diyor. Sıcaklık artarsa basınç da artar. Doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyeceğiz. Tamam. Örnek elli iki. Sabit hacimli kapta dengede bulunan tepkimenin sıcaklığı artırılıyor. Denge sabitinin değeri büyüdüğüne göre. Şimdi endotermik tepkime mi egzotermik tepkime mi onu bilmiyoruz. Tamam mı? Ama şunu biliyoruz. Sıcaklık arttığında denge sabiti yani K C artıyor. K C'nin artabilmesi için dengenin nereye kayması lazım? Sağa kayması lazım. Sıcaklık arttığında sağa kayabilmesi için ısının solda olması gerekmiyor mu? Isı ne taraftaysa orası arttığında dengelemek için karşıya doğru tepkime kayıyor. Demek ki ısı soldaki artınca tepkime sağa kaymış. He, ısı solda ise endotermik bir tepkime. Burada egzotermik tepkime demiş. Yanlış. Denge ürünler yönüne kaymıştır diyor. Evet. Denge tekrar kurulduğunda ileri tepkime hızı geri tepkime hızından büyük olur. Şimdi bak, sıcaklığı artırdığında K ileri artar. Sıkıntı yok. K geri de artar. Sıkıntı yok. Denge kurulduğunda dediğinde bunların eşit olması lazım. Yani denge ileri hızın geri hıza eşit olduğu anda kuruluyor. Bu yüzden denge kurulduğunda eşit olması gerekiyor. Daha büyük olur ifadesi yanlış. Hangileri doğru? Yalnız iki B seçeneğimiz doğrudur diyoruz. Aşağıda sorularımız var. Devam ediyor. Hadi biz de devam edelim. Güzel sorular var. Yani pekiştiriyoruz bu kısmı. Buradaki bu sayfadaki soruları bitirince katalizöre geçeceğim. Bak buraya. Sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşen tepkimesi yirmi beş santigrat derecede, bak yirmi beşte, tamam mı? sıfır virgül beşmiş K C'si. Şurada yazıyor. K C. yetmiş beş santigrat derecede ise sıfır virgül sıfır sıfır bir'dir. Buna göre hangileri doğrudur? Öncelikle tepkime endotermik mi egzotermik mi ona bakacağız. Sıcaklık yirmi beşten yetmiş beşe çıkmış, artmış. Sıcaklık artınca K C ne olmuş? Artmış mı azalmış mı? Azalmış hocam. K C'nin azalması demek tepkime ne tarafa doğru kayıyor demek? Sola doğru olan olaylarda K C azalıyor. Demek ki tepkimemiz sola doğru kaymış. Sıcaklık artınca sola kayıyorsa ısı ne taraftadır? Sağ tarafta değil midir? Isının olduğu taraf daha fazla artıyordu. Dengelemek için bu yüzden tepkime sola kayıyordu. He. Bak, tepkimenin türünü bulduk. Egzotermik bir tepkime. Hangisi doğrudur diyor. Endotermik demiş, yanlış. İleri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden düşüktür. Şimdi delta H dediğiniz şey Entalpi. Ee, neydi? E A ileri eksi E A geri değil miydi? Kimya ve enerjiden hatırlarsan. Delta H'ımız eksi çıkacak. Sıfırdan küçük. Neden? Çünkü egzotermik bir tepkime. Sıfırdan küçük olabilmesi için ilerinin geriden küçük olması lazım. İleri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden düşüktür. Evet, burası beş, şurası on olursa sonuç eksi çıkar. Negatif çıkar. Doğru bir ifade. Girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerin potansiyel enerjisinden yüksektir diyor. Yine kimya ve enerjiden delta eşittir. Ürünlerin potansiyel eksisi, enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisinden de bulabiliyorduk. Sonucun eksi çıkabilmesi için girenlerin daha fazla olması lazım değil mi? Girenlerin potansiyel enerjisi daha yüksektir. Doğru. Doğru bir ifade. Cevabımız D seçeneği diyoruz. Tamam. Yorumları böyle yaptık. Örnek elli dört. Sabit hacimli bir kapta tepkimesi belirli sıcaklıkta dengedeyken ortamın sıcaklığı düşürülüyor. Bak. Tepkime egzotermik. Delta H'ımız sıcaktan küçük. Yani ısı burada. Sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düşerse denge nereye kayacak? Sağa kayacak. Hemen bunu yazdık. Bu bir. Hangisi yanlıştır diyor. N O iki derişimi artar. Denge sağa kaydı. N iki O dörtler N O ikilere dönüşüyor. Artar, doğru. Dönüşten dolayı bu azalır. Doğru. Devam ediyorum. K C denge sabiti sağa kaydan dolayı büyür. Doğru. Ortamdaki N O ikinin molce yüzdesi artar. Ne yapıyor? Bunlar parçalanıyor. Buraya dönüyor. Doğru. N O iki gazının oluşum hızı artar demiş. Sıcaklık düştüğünden dolayı K geri ve K ileri düşmeyecek mi? Düşecek. E bu düşüyorsa K ileri de düştüğüne göre N O ikinin oluşum hızı artmaz, azalır. Sadece, sadece K geri daha fazla düştüğünden dolayı bizim K C'miz artıyordu. C seçeneği yanlış diyoruz. Bu soruyu da böylelikle geçiyoruz. Gelin örnek elli beşe. Sabit hacimli bir kapta tepkimesi dengededir. Kabın sıcaklığı artırıldığında sistemle ilgili yukarıda çizilen grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Isı solda. Sıcaklığı artırdın, denge sağa kaydı. Denge sağa kayarsa ne olacak? N iki O dördün miktarı zamanla azalacak. Değil mi? Bir yanlış. Sıcaklık artından dolayı toplam gaz basıncı bir kere artacak. Doğru. E, oksijen mol sayısı zamanla N iki O dört parçalanıyor. Yani sağa kaydan dolayı artacak. Şöyle olması lazım. Yanlış. Doğruyu soruyor. B seçeneğimiz doğrudur diyoruz. Tamam. elli altıncı sorumuz. Bu kısımla alakalı son sorumuz. Bak buraya. X, Y, Z ve T gazları arasında gerçekleşen ve dengede bulunan kimyasal tepkimede gerçekleşti, gerçekleşmekte olan tepkime denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bir olasılık sorusu. Güzel bir soruya benziyor.
Z eklendiğinde X ve Y'nin derişimi artarken T derişimi azalıyor. Ne olmuş? Şu ikisi birlikte hareket etmiş. T ise bunlara ters düşmüş. Bu şu anlama geliyor. Y ile Z, yani X ile Y aynı tarafta. Tamam mı? Şu da o zaman T ile Z'dir. Şimdi tepkime yönü ne tarafa doğru ona bakacağız. X'in aynı tarafta olduğunu bulduk. Çünkü aynı hareket etmiş. Devam ediyorum. Hacim artırıldığında X ve Y'nin miktarı azalıyor. Şimdi hacim artırıldığında bir önceki derse git. Tamam mı? Ee, katsayıları fazla olan taraf daha fazla azalır demiştik değil mi? Daha fazla olduğundan dolayı denge onun olduğu tarafa kayar. Hacim artırıldığında X ve Y'nin miktarı azalıyorsa demek ki bunların katsayısı düşük ki bu diğer maddeye kayıyor. Hocam kafamda canlanmadı. Canlandıralım kardeş. Gel buraya. Varsayıyoruz. Olasılık da ya. X artı Y'den şöyle e, Z artı üç T olsun. Bak katsayılar dört, katsayılar iki. Ya bir bu olasılık olabilir ya da şu olasılığımız olsun. üç x artı Y'den katsayıyı tamamen sallıyorum kafanda canlansın diye. Z artı T oldu. Buranın katsayısı dört, buranın katsayısı iki oldu. Hacmi artırırsam, tamam, V artarsa katsayının fazla olduğu yerde basınç daha fazla düşecek. Derişim daha fazla düşecek. Yani derişime bakıyoruz. Katsayının olduğu tarafta daha fazla düşecek. Burada daha fazla düştü. Burada daha fazla düşerse ne olur? Denge sağa kayar. Aynı şekilde eğer sen hacmi ikinci tepkimede artırsaydın katsayının fazla olduğu tarafta daha fazla düşecek. O yüzden denge sola kayacaktı. Soruda diyor ki X ve Y'nin miktarı azalıyor. X ve Y'nin miktarı nasıl azalır? Bunlar hani denge sağa kayarsa azalır. Ha, demek ki sen, denge sağa kayıyor. Demek ki bizim katsayısı yüksek olan hangisiymiş? Z ve T'nin olduğu taraf. Şimdi katsayılar aynı olmayacak. Aynı olanları sil. Gitti. Z ve T'nin katsayısının daha büyük olmadığı yeri de sil bak. Daha büyük değil. Tamam mı? Burada da daha büyük değil. Zaten X ile Y aynı tarafta değil. Geriye bunlar kaldı. Devam ediyorum. Sıcaklık artırıldığında Z ve T'nin derişimi artıyor. Şimdi ısı ne tarafta bu tepkimede? Şurada. Bu tepkimede nerede? Burada. Isının olduğu tarafı artırdığında denge sola kayar. Isının olduğu tarafı artırdığında denge sağa kayar. Hangisinde T ve Z'nin derişimi arttı? E seçeneğinde arttı. Burada ise sola döndüğünden dolayı azaldı. Cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Tamam. Çok tatlı bir soruydu. Beğendim bu soruyu. Evet gençler, geçelim. Bir diğer konumuz. Artık denge etki eden faktörlerin sonuncusu katalizörün etkisi. Tamam mı? Bu da K C'yi değiştirmiyor. K C'yi yalnız sıcaklık değiştiriyor. Unutma bunu. Ama bunun da farklı özellikleri var.
Katalizörün ilavesi dengeyi bozmaz. Bu bir. Tepkime daha hızlı dengeye gelir. Dengedeki tepkime, tepkime ileri ve geri yöndeki hızları aynı oranda artırır. Bu yüzden K C değişmiyor zaten. K C değişmez. Tepkime verimi değiştirilmez. Sadece şu T bir oranı değişiyor arkadaşlar. Siz katalizör kullanırsanız T bir biraz daha sola geliyor. Yani daha kısa sürede tepkime gerçekleşiyor. Tamam mı? T bir on ise T beş katalizör kullandığında T iki ondan daha küçük bir değer olacak. Örneğin beş gibi. Katalizörün etkisi de bu. Başka bir şey değil. Şurada solda bir bilgi var. Okuyalım beraber. Katalizör her iki yönde de tepkime hız ve hız sabitini aynı oranda artırır. Bu nedenle hız sabitleri yani denge sabiti değişmez demiş. Mantığının nedenini söylemiş. İki tane sorumuz var. İki sorudan sonra aslında etkiden faktörleri biz bitiriyoruz. Gel buraya. Bir denge tepkimesinde özelliklerinden hangileri katalizör kullanıldığında değişir demiş. Katalizör kullandığında aktifleşme enerjisi, hani hatırlarsın şeyde de anlattık, hızda da anlattık. Ne yapıyordu? Azalıyordu ki tepkime daha hızlı gerçekleşiyordu. Maddenin denge derişimi, derişimi etkilemiyor. Süreyi kısaltıyor. İleri e, hız ne diyor? Geri yöndeki hız tepkimesi. İleri ve geri yöndeki hızı eşit oranda artırıyor katalizör eklersen. bir, üç, dört değişiyor katalizör eklersek, tamam mı? Örnek elli sekiz. Endotermik bir kimyasal tepkimede yukarıdakilerden hangileri hem denge sabitini hem de di-, e, diğerini yani hız tepkime hızını artırır diyor. Denge sabitini sadece K C yani K C yalnız sıcaklık artırıyordu. Sıcaklığı arayacaksın. Tamam. Cevap C seçeneği. K C'yi yalnız ne artırıyormuş? Sıcaklık değişimi artırıyormuş. Sıcaklık artışı. Tamam. Evet. Bu dersi de noktaladık. Dengeye etki eden faktörler bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste soru çözümü yapacağım. İki tarz soru çözümümüz olacak. Birincisi bu şuraya kadar anlattığım etkeden faktörlerin yorumsal soruları. Burada gördüğün sorular. Tamam, bunları çözeceğim. İki testi çözerim. Üçüncü çözer miyim bilmiyorum. İkincisi ise hesaplama soruları. Ee, yani sayısal sorular. Bunlarla alakalı sayısal sorular var. Bununla alakalı hiç soru çözmedim etkeden faktörlerde. Bunu en sona bıraktım. Nedeni ise üniversite sınavında çok karşımıza çıkmıyor. Biraz da kasıntı bir yer. Ee, konu bütünlüğünü bozmayalım. Ne güzel alıştık yorum yapmaya. Zorlamayalım. Kasıntı yerlerle e, boşa efor sarf etmeyelim diye hiç hesaplama sorusu çözmedim şu ana kadar. Ama ne olur ne olmaz diye biraz da artistik yapmak için hesaplama soruları da çözeceğiz. Yani iki tane videomuz gelecek. Bu ikisi de soru çözüm videosu olacak. Birincisi asıl Ö S Y M'nin sorduğu yorumlarla alakalı kısım. İkincisi ise Le Chatelier hesaplamalarıyla alakalı kısım. Le Chatelier hesaplamalarında ise yani biraz daha yani işlem ağırlıklı kısımlar olacak. Burada kaç sorumuz var? İşte beş altı tane sorumuz var. Onları tek tek çözeceğiz. Tamam mı? Denge şu an bitti. Kimyasal denge bitti. İki tane soru çözüm videomuz gelecek. Onları da bugün yarın atarım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.